Kütahya mı yine?
Sen nasıl giyindin?
Ne güzel.
Lahana gibi.
La baba mazlumla mısınız geldi adamlar nasıl
Hadi onları bırak.
Hayır.
kazanıyor ki anlamadım ki.
Ama onları götüremeyiz hadi.
Ama anneciğim.
Hadi. Ay, hadi ayakkabılarını giyelim.
Hayır. Hayır.
Ya ondan sonra geçen göl başında kamyoncular heykel
Traktörümü bırak.
Ayakkabılarını giyelim.
yapmışlar.
Hayır.
Tırcılar, kamyoncular.
Hadi gel. Gel.
<laughs> Ama ben de gitmek
Gel.
Göl başında, göl başında.
istemiyorum.
Yaylaya gidiyoruz.
Ya içmiyor mu?
Evet.
Hayır. Ben seni bir çekeyim.
Ha. Yaylaya gidiyoruz Tunan, tamam mı? Ay. <laughs> Tamam. Hadi kapat.
Pek aşağılara kadar yağmış ya.
İnmiş işte, görmüyor musun ya? Gözneye inmiş. Arabaya bak, arabaya, arabaya. He?
Karanlık çalısı var.
Baksana gözneye kadar inmiş ya. Hatta gözneden de sarnıcın oraya kadar gelmiş. Açayım da.
Uyuma.
Yok lan.
Anneciğim.
Yiyeceğim ya.
Ama uyursan kar göremezsin.
Kapattım arabanın şeyi yok.
Tunahan. Uyuma annem.
Sısını içeri alıyor.
Buyurun be.
Uyuma.
Görüyor musun?
Pikniğe.
Pikniğe gelmişler. Sıcağa bak, sıcağa.
Merhaba. Ben de eskavatöre bineceğim.
Çekiyorum.
Mesut'a at, Mesut'a.
Attım.
Bak kar topu yapmışlar.
Kardan adam yapmışlar.
İşte bundan sonra Aladağ.
Kadının kafası kar sıvıyor.
Mersin'de adam kalmamış.
Ya doğru. Adam tüpünü getirmiş anasına satayım. Şeyini bile getirmiş ha, nargilesini. Bizim dediğimiz bura. Abla,
He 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 bırak.
Bura.
Aa!
O neydi Tunahan?
Anne, traktöre bakın.
Ha. Evet. Tunahan baksana ağaçların üstünde nasıl güzel duruyor kar. Gördün mü annem? Almadın mı?
Almadım ben. Ha şey var, öbür eldivenler var. Bir tane biz de yaparız şuraya kardan adam.
Yaparız.
Mama, sen de şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
<laughs> Tunahan.
İşte komik değil.
Kardan adamı ezdiniz diyor.
Tunan, nereye gidiyorsun?
<laughs>
Bakıyorum, şey yapma.
Yapma, yapma.
Yapma yapma. Böyle sıcak olacak. Ben sana mı atıyorum? Ya sen rüzgar. Bak dönüşemiyorum artık.
Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Bunları bize vermediler.
Vermesinler. Tunahan bak bak. Anneciğim. <laughs> Tunahan bir gelir misin? <laughs> Gel gel.
Bunlar nasıl komik?
Gel gel gel. <laughs> Tuna ağlama. Sil. Heh. Tuna, bu kardan adamı kim yaptı?
Biz yaptık.
Biz mi yaptık annem? He? Bak Tunahan gel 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 gel. Kardan adamın yanına gel.
Hayır, istemeyeceğim.
<laughs> Tunahan, kardan adamı sevdin mi?
Sevmedim.
Neden?
Çünkü ben sağdan çıkacağım, sen de soldan çık.
Tamam anneciğim, öyle yapalım. <laughs> İlk defa kardan adam yaptık değil mi Tunahan?
Evet.
<laughs>
Ben de seviyorum ama hayır olmaz.
At bana, at at at. At.
<laughs>
<laughs>
Ama bunlar sen.
Bak oradakiler yumuşak.
O çocuğa çok ciddi bir problemi varmış da hastalanacakmışın gibi imaj
Ha tut böyle şöyle. Tunahan bak bak şuralardan tut, şuralardan şöyle. Hadi tut.
Yakışıklı.
Tut.
Buradan kar alabilir miyiz?
Hey kadınlar. Dersinize.
<laughs> Bana at, bana at, bana at.
Ama kadınlar.
<laughs> İki elinle alsana oğlum. Topla iki elinle. Dur şunu arkaya atalım. <laughs> Birleştir, birleştir iki elini. İki elini birleştir. <laughs> Annem oralardan alamazsın. Basılmış ya oralara. Bak şuralar daha yumuşak. <laughs> Ne yapıyorsun? Bozuyor mu? <laughs> Bozdu, bozdu. Kardan adamı bozdu. Hadi boz. Yık. <laughs>
Ay. Bir de eriyince buz oluyormuş.
<laughs>
Ya yine vuramadım ya.
Yola gitme.
Anne, buradan küçük bir yaprak buldum.
Evet.
Şimdi güzel. Eldin.
Dede ne yapıyor? <laughs> Baba onlar çok büyük değil mi?
Daha dolduracağım bunu.
Ha.
Evet. Şunları da bir yerleştirelim. Aa! Kömürden.
Göz yaptım kömürden.
Aa!
Baba ellerin üşür ha.
Ya ne üşümesi kızım ya. Allah Allah.
Bak, eldiven var. Sende eldiven yok.
Tamam.
Üşürsün. Üşürsün ha. Sana böyle kar gibi. Bizim arabaya da geldi.
<laughs> Dur tak birazcık şey yapalım anneciğim. Anneciğim ıslandın ha annem. O buz buz onu bırak. Bak orada daha yumuşak karlar var, onlardan al.
<laughs>
<laughs>
Şunları da bir koyalım.
Koy. <laughs>
Çok güzel oldu değil mi?
Hı hı. Hadi. Hadi bin. Bin arabaya bin. Çekti mi?
Çektim.
Eldivenler annem tutursa.
Kardan adamla beraber. <laughs> Ay, çok komik. Biz ne yaptık?
Kardan adam.
Hii.
Sen ne yaptın anne?
Kardan adam.
Sen ne yaptın dedeciğim?
Evet, evet. Kardan adam yaptım.
Sevdin mi Tunahan karı?
Evet, çok sevdim.
Çok mu sevdin? Kartopu oynadın mı sen?
Oynadım ama hiç vardım.
Vardı mı? <laughs> Eldivenin olsaydı daha güzel olurdu değil mi annem?
Ne yapayım ya?
<laughs> Canım benim.
<laughs>
Geçmeyelim diyor.
Geçmedik mi?
Çıkmadılar.
Bak gördün mü?
Küçültüne bile doymadım.
Semaver bile getirmişler.
Ya ne yapacaksın abla ya? Ya arkadaş götürsen de yenmez yenmez bu.
Üşüdü mü ayakların anneciğim? Tamam, gidince hemen değiştiririz. Üstündeki karlara bak. Bak orada da var.
Aşağı kadar dur ya.
Orada da dalların üstünde bak,
Evet annem. Güzel mi?
bak arabaya da
Evet.
Kadar yer yok.
hem de yapraklarla yapmış.
Sırtın arasına gireceğim.
Yani böyle içinde.
Tatlıcıya geldik. Burada tatlıcı varmış. Aa, ne kadar güzel değil mi?
Evet de güzel ama hiç benzemiyor.
He. Benzemiyor mu? Neye benzemiyor?
Ne benziyor ama kara benzemiyor. Tatlıcı.
Tatlıcı. Tunan bak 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 şu manzaraya bak.
Peki.
Tanesi ne kadar bunun?
Merhaba. Karıları sevdin mi?
Gel anneciğim gel. Gel.
Ama eldiven.
Ver ver.
Ya.
Hadi nenenin yanına git.
Aman ya.
Geliyor mu?
Sen istemiyor musun?
Aa.
İstiyorum.
Alana. Abi şuradan bölsene.
Buraya gel.
O çocuğu sobaya doğru yanaşın. Çocuğu sobaya doğru yanaşın.
Ayaklarımı ısıttım ayaklarımı.
Bak dizlerine bak, dizlerine. Biraz daha. Heh. Otur, otur, otur.
Isın, ısın, ısın, ısın.
Bak, bak, ısınıyor bak.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.